Tarihinde geçmiş il yönetiminden devir teslim talebinde bulunduk. Ancak ne yazık ki bize devir etmek üzere gelen olmadı. Resmi belgeleri de partinin profesyonel sekreterinden almak zorunda kaldık. Bu konuda üzüldüğümüzü belirtmekteyiz. Bu sırada şunu söylemekte de bir yarar var. Yıllarca bu parti için emek koymuş, il başkanlığı dahi yapmış kişilerden oluşan bu kurulun hiç kimseye bağlı olmayacağını, bağlılığımızın sadece partiye ve parti menfaatlerine yönelik olacağını da her fırsatta çekinmeden kurul olarak dile getirdik. Buna rağmen de kırk beş gün boyunca umutla beklememize karşın geçmiş il yönetiminden hiçbir ziyaret alamadığımız gibi bazı parti büyüklerimizden de hayırlı olsun mesajını alamadan bugünkü kongreye kadar geldik. yirmi altı Ekim iki bin yirmi iki günü ilçe başkanlarına yaptığımız çağrıya uygun olarak il binasında bir toplantı yaptık. Bu toplantıda geleceğe yönelik yapılması düşünülenlerle geçmişten gelen sıkıntıları paylaştık, dertlerini dinledik. Vaktimiz yetmedi. kırk beş gün içinde o dertleri belki çözemeyeceğiz ama en kötü ihtimalle yeni oluşacak olan il yönetim kuruluna geçici il kurulu olarak bir rapor düzenlemek suretiyle onlara da katkı vermeye çalışacağız. Yerel basın ile oluşan e, yeni kurulu, yeni, yerel basınla yeni kurulu bir araya getiren bir basın toplantısı düzenledik. O toplantıda sorularıyla, katkılarıyla, bizi sahiplenmeleriyle onurlandıran basın mensubu arkadaşlarımıza yeri gelmişken bir kere daha teşekkür ediyoruz. Her ne kadar delege listelerinin askıya çıkartılması konusunda yasal süre başlamamış olsaydı bile on dört Kasım günü il başkanlığında mevcut il delege listesini gayri resmi olarak askıya çıkarttık. Durumu S M S ile de sadece il delegelerine değil, tüm parti üyelerine duyurduk. Böylece olası itirazların kısa bir süreye sığdırılması yerine uyarı niteliğinde gelebilecek itirazların da yolunu açmış olduğumuzu düşündük. İstifa eden Süleymanpaşa İlçe Yönetiminin yerine oluşturulacak beş kişilik geçici il yönetim kurulu ile ilgili öneri amaçlı liste düzenleyerek Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreterliğine yolladık. Bu arada her ne kadar metinde yoksa da biz geçici İl Yönetim Kurulu yedi erkekten oluştu. Bu biraz bizim ayıbımızdı muhtemelen. O ayıbımızı kapatmak adına geçici ilçe gençlik Geçici ilçe yönetim kurulunun oluşturulmasında bizim de katkılarımızla beş kadınla bu kurulu oluşturduk. O beş kadınla oluşturduğumuz için de hem mutluyuz, hem huzurluyuz, hem de övünçlüyüz.
Yaşında oğlum, altı yaşında bir kız çocuğum var Allah bağışlarsa. Eşim yirmi yıllık bankacı, ee, ondan da onur duyuyorum çünkü İş Bankası'nın bir mensubu. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir bankada da çalışması benim için ayrı bir onur. Uzun yıllardır Cumhuriyet Halk Partisi üyesiyim. Çeşitli görevlerim oldu partinin içinde. Sporla çok alakalı olduğum için spor başkanlıkları yaptım. Geçmiş dönemde Tekirdağ Spor Kulübü Başkanlığı yaptım, bilenleriniz bilir. Her zaman partimin içinde bulundum. Siyasi çalışmaların hepsine katılmaya çalıştım. Genel seçimlerde, yerel seçimlerde pankartından, partimin kahve kahve dolaşmalarından her şeyde bulundum. En büyük hayalim Cumhuriyet Halk Partisi'nde hizmet etmek ve partimizi iktidarda görmek, Allah izin ederse. Bunun için sizlere söz veriyoruz arkadaşlarımla beraber. Gece gündüz yağmur çamur demeden partimizi iktidara taşımak için şehrin her alanında ülkemizin ve partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerinin ışığında hareket edeceğimize söz veriyoruz. Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ülkemizi hızla felakete sürükleyen, doğal olarak ekonomide iflasa, iç ve dış politikada itibarsızlaşmaya, kamu kurum ve kadrolarında çürümeye, yoksulluğa, eşitsizliğe, haksızlığa, kadına şiddete dur demek için Millet İttifakımızın değerli ortakları ile tüm gücümüzle çalışmaya arkadaşlarım ve kendim adıma söz veriyorum. Bugünden itibaren ve bundan sonraki süreçlerde partimizin, ailemizin tüm, tüm üyeleriyle birlikte el ele kol kola, omuz omuza çalışmaya hazırız. Saraydan Şarköy'e tüm halkımız ile kucaklaşacağız. Onların dertlerini dinleyip genel merkezimizin politikalarını anlatarak halkın iktidarını kuracağız. Bu göreve talip olurken önce partili yol arkadaşlarımıza, esnafımıza, çiftçimize, emeklimize, asgari ücretle geçinemeyenlere, öğrencilere, kısacası memleketin her ferdine, herkese söz verdik. Onların elini bir an olsun bırakmayacağız. Tek derdimiz var, o da memleketimizin barış ve refah içerisinde olması. Genel Başkanımızın dünkü konuşmalarında dediği gibi, haydi arkadaşlar başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. Allah yolumuzu açık etsin, Allah utandırmasın.
Çok teşekkür ediyorum. Biraz heyecanlıyım. Çünkü ilk defa bu kürsüde sizlere karşı konuşuyorum. Hoş görün lütfen. Teşekkür ederim. Sırasıyla Akay Hüseyin Can. Avukat arkadaşlarım var. Bugün de avukat sınavı olduğu için maalesef memleketimizde hala sınavlarla karşı karşıya kaldığımız için bir on dakika geç gelecekler, on on beş dakika. Maruz görün lütfen. Akın Halil. Tabii öyle.
Şöyle geri çıkalım.
Sıralara göre zaten.
Buraya Volkan'cığım, buraya dizelim arkadaşlar. Biraz geri çıkalım.
Akın, biraz böyle geriye alabilirsek size arkadaşlarımızı da Akın böyle olsun. Aydık Hasan. Bayram Huriye. Bir müsaade eder misiniz? Bulut Hasan. Camcı Engin. Çakmak Oğuz. Hülya Çetin. Cemal Çiçek. Özcan Doğan. Ünal Durgut. Mustafa Can Ekiciler. Oğuz Genç. Levent Gündoğdu. Şafak Güneş. Mehmet Ali Işıkgöl. Özlem Kaplan. Şerafettin Karbuz. Anıl Kardeş. Murat Emre Kervancılar. Talat Keskin. Sami Can Kiremitçi. Ali İhsan Onur. Nazlı Özden. Emin Özen. Birol Öztürk. Ali Özyürek. Abdül Taşyazan.
Mehmet Uslu, Emin Benan Utku, Ali Selim Venklioğlu, Mustafa Yalçın, Bilal Yılmaz, Can Yılmaz, Volkan Yüksel, Uğur Yüksel. İnşallah bundan sonra arkadaşlarım ve abilerimle beraber birlikte siz değerli üyelerinizle hepimiz birlikte iktidara yürüyeceğiz. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım başkanım.
Haydi.